İsmim Emre Üstünuçar. Bugün size sigaradan kurtulmanız için çok önemli kırk iki tane soru soracağım. Albert Einstein, önemli olan soru sormayı durdurmamaktır der. Doğru cevapları bulmak istiyorsanız doğru soruları sormanız gerekir. Oscar Wilde der ki, tüm cevaplar etrafımızda, sadece doğru soruları sormamız yeter. Soru sormak değişmenin ilk adımıdır. Doğru soruyu soramazsanız hiçbir şey keşfedemezsiniz. Bizi aydınlatan cevaplar değil, cevabı bulmamızı sağlayan sorulardır. Soru sormaya çekiniyor muyuz? Çekinmeyelim. Sigaradan kurtulmak için sorular sormak, soru sormadan erken ölmekten daha iyi değil midir? Çocuklar ne çok soru sorarlar değil mi? Çünkü onlar merak etme ve öğrenme makineleridir. Soru sormak zihnimizin spor yapmasıdır. Yani soru sormanın bize pek çok faydası olur. Daha iyi öğreniriz, daha iyi anlarız, olgunlaşırız, fark ederiz, daha iyi karar veririz, zaman kazanırız. Soru soran öğretmen öğretir, soru soran öğrenci öğrenir, soru soran lider geliştirir. Sigara içmek ise bilinç altında yapılan bir davranıştır. Yani üzerinde düşünmeden, farkında olmadan sigara içilir. Bir sigara içicisinin sigaradan kurtulmak için atacağı en önemli adımlardan biri, sigara içmesiyle ilgili kendine sorular sormaya başlamaktır. Soru sordukça pasif olmaktan aktif olmaya geçer sigara içen. Merak etmeye başlar, üzerinde düşünmeye başlar, cevaplar bulur. Kendisiyle ve sigara içmesiyle ilgili pek çok şey fark eder. Yani kurtulmaya başlar. O yüzden bu bölümde size çok önemli sorular soracağım. İlk duyduğunuzda size bazıları biraz garip gelebilir fakat kurtulmanız için bu soruları sormanız çok çok önemlidir. Lütfen dikkatle dinleyin ve sizi en çok yakalayan üç soruyu not alın. Program bitince bu üç sorunun üzerinde düşünmenizi rica ediyorum. Neden sigara içiyorum? Sigara içmek bu hayatta ne işime yarıyor? İçmeyenler ne kaçırıyorlar? İçmeyenlerin kaçırdıkları ama içerek benim elde ettiğim fayda ne? Bir daha içmezsem ne kaçırırım? Her gün kendime ne yaptığımın farkında mıyım? Son nefesime kadar içecek miyim? Nasıl kurtulacağım? Kalıcı kurtulanlar nasıl kurtuluyorlar? Bu iş şans işi mi? Peki şans değilse irade işi mi? İradem zayıf olduğu için mi kurtulamıyorum yoksa başka bir sorun mu var? Bu iş irade işi ise neden o kadar güçlü iradeli insanlar bırakamıyorlar? Tekrar başlamamak nasıl becerilir? Sigara nedir, bana ne içiriyorlar? İçinde neler var ve neden paketlerin üzerine yazmıyorlar?
Sigaranın tadını mı seviyorum? Yoksa kokusu mu hoşuma gidiyor? Yoksa tadı ve kokusuna rağmen mi içiyorum? Sigara içmek sadece bir alışkanlık mı yoksa bir madde bağımlılığı mı? Bu bir tuzak mı? Bu tuzağı bana kim kurdu? Kimler benim bu tuzakta yaşamamı istiyor? Benim bu tuzakta kalmam kimlerin işine geliyor? Bu nasıl bir tuzak ki her gün Türkiye'de üç yüz insanı öldürüyor? Ve her gün üç yüz insanın öldürülmesi neden kimsenin umurunda değil? Ben neyi bekliyorum, üç yüz kişiden biri olmayı mı? Daha uzun süre içtikçe kurtulmam daha mı kolay olacak? Bırakmayı neden sürekli erteliyorum? Sigarasız hayattan neden bu kadar çok korkuyorum? Çocuğum da bu tuzağa düşsün ister miyim? Kilo almadan nasıl kurtulabilirim? Kalıcı kurtulanlar nasıl kurtuluyorlar? Ben geçmişte bırakıp neden tekrar başladım? Bu iş kafada mı biter? Kafada bitirmek mi daha kalıcıdır, irade gücüyle bırakmak mı? Kafada bitirmek ne demektir, nasıl yapılır? Sigaradan mutlu hissederek kurtulmam mümkün mü? Çevremdeki içicilerden etkilenmemeyi nasıl başarabilirim? Daha kaç bin lira yakmam, kaç bin kez kendimi zehirlemem gerekecek? Ben bu dünyaya kendimi zehirlemeye gelmiş olabilir miyim? Kurtulmam bir mucizeye mi bağlı olacak? Bu soruların üzerinde lütfen düşünün. Ve en çok aklınızda kalan üç soru üzerinde lütfen detaylı düşünün. Kurtulma süreciniz başlamış olacak. O yüzden sevgili dostlar, gelin hep birlikte yirmi birinci yüzyıl insanı olalım ve bu kanser çubuklarından bir an önce kurtulalım. Çünkü sigarasız hayat hem çok daha kolay, hem çok daha rahat ve hem de çok daha güzel.